CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu güne 4 miting birden sığdırdı. AK Parti'ye bu kez kendi sloganı üzerinden yüklenen Kılıçdaroğlu seçmene de iktidarı silkeleyin çağrısı yaptı.
Teşekkürler. Dallarını silkeleyin derken sakın ola ki dallarını ağaçtır silkeledik bir meyve düşer diye. Düşse düşse dikkat edin, Recep Bey düşebilir.
CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun çağrısı Kırıkkaleli seçmene.
Bakınız, 16 saat çalışıyorum. AKP'nin gövdesini silkeliyorum. Arada bir birileri düşüyor. Dallarını silkelemek de size ait. Sakın ola ki dallarını ağaçtır silkeledik bir meyve düşer diye. Düşse düşse dikkat edin, Recep Bey düşebilir.
Kılıçdaroğlu güne 3 miting sığdırdı. İlk durağı Kırıkkale'de yine AK Parti iktidarına yüklendi. AK Parti'nin istikrar sürsün, Türkiye büyüsün sloganını anımsattı.
Vatandaşların borcu 2002 yılında 6 milyar lira. 2010 yılında vatandaşların borcu 6 milyardan 175 milyara çıkmış durumda. İstikrar sürsün diyorlar ya, kendi cepleri dolacak, vatandaşın cebi boşalacak.
Recep Bey dediği Başbakan Erdoğan'ın kulaklarını bol bol çınlattı.
Kırıkkaleli erkekler centilmendir, öyle mi? Bu akşam eve giderken her Kırıkkaleli bey eşine bir pırlanta yüzük alsın. Para mı yok? Recep Bey'de para çok. Bu örneği niye verdim biliyor musunuz? Recep Bey'in oğlu kuyumcu pırlanta dükkanı açtı. Pırlantada vergi sıfır oldu.
Kılıçdaroğlu 9 milyon emekliden oy istedi. Gerekçesini anlattı.
Hiç bu konuda mütevazi değilim. Sizin haklarınızı en çok savunan genel başkan benim. İntibak yasası çıkmalı diyen benim. Ama kusura bakmayın, emekli gidip AKP'ye oy veriyor. Bunu kabul etmiyorum.
Meydanda dinleyenler arasında emekliler de vardı. Kırıkkale Emekliler Derneği Başkanı Basri Keskin sorunlarını içeren dosyayı Kılıçdaroğlu'na verdi.
51 bin emeklinin sorunu sizin çözeceğinize sonuna kadar inanıyorum.
Kılıçdaroğlu Kırıkkale'den moralli ayrıldı. Bolu'ya geçti. Bolu'da da AK Parti'nin projelerini eleştirdi.
Bizim bütün projelerimiz insan üzerine, insanın mutluluğu üzerine. Onların da bütün projeleri rant üzerine. AKP'ye bağlanan bütün hortumları keseceğim.
Bolu'da yağmur vardı. Kılıçdaroğlu yağış nedeniyle mitingi kısa tuttu.
Ve
Bitirmeden Başbakan Erdoğan'ı canlı yayında yine düelloya davet etti.
korktuğunu ben de biliyorum. Peki korkak adamdan başbakan olur mu?